Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Sterf. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Ama tek blok. Evet. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok sevinirim ve yeni skin, yani yeni değil, yeni değil, yeni değil. Bunu yeni sayın. Daha önce kullandım. Skin beğendiyseniz yorumlara on yazın. Yazmaya da bilirsiniz. Tamam. Neyse o zaman başlayalım hadi. Şimdi toprak kırıyorum. Normal olarak. Ben şöyle yapmak istiyorum. İlk önce şunu da kırayım. Tamam. İlk önce bir tane de bir tane de crafting. Çok ha, çok da kötü değil. Ağaç büyütüp onları buradan düşersem kötü olacak. Bum. Şunu da kırayım. Bum. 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 Evet. Şimdilik böyle bir şey yapacağım. Ama yine de dekorasyonunu da yapacağım. sekiz tane gerek. Topraktan. Ya bu zamanda mı geldim? Bari gele gele. Şimdi gelmeseydin ya. Domuz kardeş. Sen kes, kessem ya. Keselim seni. Domuz kardeş. Domuz. Domuzun gö domuz bana küstü gibi. Gözyaşları akıyor. <laughs> Çok çok buranın partik. Ama domuz üzüldü. Ama ben domuzla işim yok benim. Bizim burayı geliştirmemizle işim. Burayı geliştirmemle işim var. Birinci de söyleyeyim. Ama şimdi. Hadi o zaman devam edelim. Neden şimdi sandık çıktı? Sözüm durdu. Söyleyemedim diyeceğimi de. Ama güzel o. Güzel. Güzel. İyi başlangıç. Galiba on sekiz mi on altı mı kaç tane toprağımız gerekiyor hesaplayamadım. Neyse. Al. Şu altı şey yapacağım. Arkadaşlar ya domuz ekran görünmüyor. Gider misin? Ben gelmeyiz. Arkadaşlar kırarken F üç T yaparsak kırmaya devam ediyor. Mouse, ma mouse falan kullanmıyorsunuz. Bana da söyleyeyim dedim.
Hoppala. Evet. Şu an F üçte yaptım ve hiçbir şekilde kırmıyorum. Ben yine de arada sırada atlayayım, yoksa etrafı kırabilir bu. Ah, su. Çok güzel. Allah. Kırıyor da az kalsın orayı. Ah, tamam. Şu an kırmayı bitirdim. <laughs> Bayağı bir toplamışım yani. Ha, toprak, toprak. Toprağa çok ihtiyacım var. Onlarla neler yapıyorum? Neler neler. Nemer mener. Menajer. Ha. Güzel. Bana güzel de gelmedi çok ama. Yani. <laughs> Artık yapmayı bırakayım. Biraz da kırmayı bırakayım. İki saattir kırıyorum ya. Nasıl? Bunu dönüştürüyorum, dönüştürüyorum ve bu. Aa, fazla çıktı. Ben neden bunu yapıyorum ya? Benim şimdi şuraya crafting table koyup oradan böyle yapmam gerek. Neyse. Şimdilik hatamı kabul ediyorum. E, kendi hatamı kabul etmem biraz saçma oldu. Böyle dönüştürürsek arkadaşlar daha fazla çıkar. Ama sakın e, normal tek blok değilken Minecraft'ta bunu denemeyin. Yaparsanız evinizi biraz zombiler falan basabilir. Hah. Hah. Gerçekten böyle daha fazla şey olur. Allah. Slab'ı yanlışlıkla buraya koydum. Ve kıracağım. Hı. Şimdi şuraya, şuraya ve şuraya. Bir tane daha sandık çıktıktan sonra güzel olacak. Arkadaşlar şu an F üçte kırmıyor. Yani o yüzden kımrı. Ne dedim? Çok saçma bir şeydi. Dediğimi de anlayamadım. Arkadaşlar belki kırma sonucunda elmas da bulabiliriz. Ama o diğer seviyelerdedir. Siz neden sürekli ben kazarken doğuyorsunuz ya? Hı.
Hı. Ha. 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 Evet. Yaptığım buydu. Yapmak istedim. Ama bunlar beni itebilir kırarken. O yüzden korkuyorum. Sizi kessem. Bak hemen nasıl da bakıyorlar. Şöyle yapmak istiyorum. Bakmayın bana. Suç mu işledim de bana bakıyorlar ya. Bakmayın dediyse bakmayın. <laughs> İşte bu. Şimdi böyle yapıyorum. Buraları kapatıyorum. Hmm. O zaman devam edeyim. Arkadaşlar şimdi ben neden kırıyorum ya? F üçte yapacaktım ben, değil mi? Tamam, o zaman F üçte yapacağım dediysem yapacağım. F üçe basılı tutuyorum, kırıyorum ve T. Evet. Şu an hiç ellemiyorum bir şeyi. Kendi kendine kırıyor. Rahat. Çünkü ben kırmıyorum. Ama yine de ben mouse'u tutayım. Ee, yine Allah Allah Allah. Ya inek şimdi mi doğacaksın ya Ella? Dur şurayı kır. Ya git Allah Allah'ım ya. Deli misin? Burada doğulur mu ya? Git git git. Çık git. Ya bir daha görmeyeyim burada. Buraya su koyacağım. Buraya da bir şey. Ve başlayacağım. Hayvanlar havaya uçup gitsin diye yaptım. Yani bana ulaşmasın. Ve şimdi yeniden F üçte yapacağım. Aa, <laughs> hareket edebiliyormuşum. Güzel. Heh. Nasıl ya? Nasıl ya dediğim duymayın. Duymayın. Çünkü demedim. Demek istemiyorum da. Ha. Aa, sandık çıktı. Ve huş fidanı. Çok güzel bir başlangıçtı. Ve dediğim gibi gördüğünüzde bir hayvan doğdu ve o da havaya kalktı. Ve böyle işime devam edebilirim. Ama yine de mouse'u tutacağım. Bakın tutuyorum. La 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 la. O sandık mıydı? Ya da değil miydi? Ben mi almadım? Az.
Arkadaşlar çok fazla oldu. O zaman artık bırakayım. Koyun çıkmış. Koyun. Yünümüz de olabilecek artık. O zaman arkadaşlar yavaştan gece olduğu için ben de videoyu bitireyim. Arkadaşlar.